Deha dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Sofi Kunduz tarafından vurulacak ve yere yığılacaktır. Devran Sofi'nin vurulmasını duyacak ve hemen abilerin arayacaklardır. Devran Sofi'nin telefon sinyaline bakarak Sofi'nin nerede olduğunu bulacak ve oraya acilen gideceklerdir. Hem polisler hem de Devran Sofi'yi arayacak ve onu bulup hemen hastaneye kaldırılacaktır. Sofi acil ameliyata alınacak ve ameliyat iyi geçecektir. Devran Cesur'un ona ihanet ettiğini düşünecek lakin Cesur ona ihanet etmediğini söyleyecek ve bunu Devran'a ispatlayacaktır. Devran bunun Karga'nın işi olduğunu anlayacak lakin neden yaptığını anlamadığı için hesap sormaya gidecektir. Ali Haydar yani Sofi yaralı haliyle Devranların evine gelecek. Çünkü en güvenli yer orası olacaktır. Gülce Ali Haydar'ı yaralı görünce çok endişelenecek ve eli ayağına dolanacaktır. D dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.